Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Flappy Floki inceleyeceğiz arkadaşlar. Flappy Floki aslında bir presale projesi. Presale ve bir gamification projesi. Presale arkadaşlar, video çektiğimiz tarihten sonra 2 gün içinde yayınlanacakmış ve 1 Şubat'ta tamamlanacakmış. Aynı zamanda bir airdropları var arkadaşlar. Projenin bir airdrop'u var. Bu airdrop'ta şanslı kişilere 10.000 dolarlık bir dağıtım yapacakmış. Detaylar için Telegram kanallarına katılarak airdrop açıklamalarını sorabilirsiniz. Minimum buy'ı 0.1 BNB, maksimum buy'ı 0.4 BNB olacakmış arkadaşlar Pink Sale üzerinden. Ve sale type'ında whitelist only diye bir bölüm var. Yani sadece whitelist'e katılanlar presale'den alabilecekmiş. Daha sonrasında tabii ki PancakeSwap üzerinden alımlara açılacaktır. Burada çeşitli bilgiler var arkadaşlar. Pink Sale üzerinden gelip siz de bunları inceleyebilirsiniz, denetleyebilirsiniz. Daha sonrasında bir siteleri var. Sitelerinde hazır halde bir oyunları var. Onları sizlere göstermek istiyorum. Şimdi sitelerine girdiğimiz zaman arkadaşlar, burada şu şekilde bir bilgi veriliyor. Play to Earn mekanizmasıyla arkadaşlar günlük olarak boost kazanabilecek bir oyun yapmayı planlıyor arkadaşlar. Bunu da tabii ki kendi projelerinin tokenometrikleriyle yapmayı planlıyorlar. Oyun release olduktan sonra arkadaşlar oyunu oynayarak leaderboard dediğimiz en yüksek skorlar bölümüne girerek sizler de boost kazanma şansını elde edebileceksiniz. Daha sonrasında bir token distribution bölümü var arkadaşlar. Burada %20'lik kısmı vested olarak veriliyor. Vested zaman içerisinde açılan bir bölüm demek. Bunun detaylarına kendi sitelerinden ulaşabilirsiniz. Ne kadar zamanda ne kadar token açılacak diye. %8'i team'e bırakılmış arkadaşlar. %10'u private sale'e bırakılmış. %22'si likiditeye eklenecekmiş. %40'ı da pre-sale'e koyulacakmış arkadaşlar. Burada sizler de tokenometri tarafını görebilirsiniz. Daha sonrasında %12'lik bir tax olacakmış her işlemde. %2'si auto likiditeye gidecekmiş. %4'ü marketinge, %4'ü game development'a, %2'si de Shiba Reflection dediğimiz Shiba token'ı dağıtacakmış arkadaşlar holder'lara. Bu şekilde bir tokenometri bölümü de mevcut arkadaşlar. Anti-whale sistemleri varmış. Onun hakkında bilgi vermişler. Toplam buy limiti %2, total supply'ın %2'si olarak belirlenmiş arkadaşlar. Sell limiti de total supply'ın %0,1 olacak şekilde belirlenmiş. Yani birden elinizdeki bütün tokenları çıkartamıyorsunuz projeden. Parça parça satmanız gerekebiliyor gibisinden bir uyarı bulundurmuşlar burada.
Ayrıca bir NFT Marketplace açarak işte oyun içerisindeki karakterlere çeşitli skinler getirebileceklerinden bahsetmişler. Bu şekilde skinler de burada mevcut arkadaşlar. Roadmap'lerini görüyoruz. Faz 1'de Game Demo Launch'u mevcut. İşte website launch'u mevcut arkadaşlar. Social launch'lar, marketing start'lar vesaire vesaire. PancakeSwap listing'e kadar arkadaşlar bu şekilde bir roadmap'leri var. Daha sonrasında CoinMarketCap, CoinGecko listingleri mevcut. Sonrasında çeşitli AMA'lar, NFT Collection Generation'lar yapacaklarmış. Yani daha fazla bir anlamda skin çıkartacaklarmış. Ondan sonra Game versiyon 2, Android iOS launch'ları mevcut. Faz 1 Quarter 2'de. Daha sonrasında website'ı update edeceklermiş ve ünlü kişilere reklamlar vereceklermiş. Bu şekilde bir durum söz konusu. Token Utility diye bir bölüm var arkadaşlar. Burada Reward bölümü var. Burada hem hold ederek reward kazanabiliyorsunuz. %2'lik Shiba reward'u kazanabiliyorsunuz. Hem de oyun içi harcamalar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bundan bahsedilmiş. Staking pool'ları da daha sonrasında token staking bölümünde açılabileceğinden bahsedilmiş. Bu da tabii ki gözümüzün önünde de bulunmalı. Daha sonrasında team var arkadaşlar. Teamleri doxed bir team. Yani direkt olarak kimliklerini açıklayan bir team. Burada CEO'ları, CMO'ları ve art direktörleri yani sanat yöneticileri gözüküyor. Bunlara direkt olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz. KYC'leri varmış arkadaşlar. PinkSale, IDO Presale ve AAD.com'da KYC'leri varmış ekibin. Bu KYC güzel bir özellik. Bunu sizlere söyleyeyim. Daha sonrasında auditleri mevcutmuş arkadaşlar. Audit olduklarını da buradan görebiliyoruz. PinkSale üzerinden AMA yapacaklarmış ve işte üçüncü parti komünitelerle birlikte çalışıp Liquidity'de bir yıllığına kilitlenecekmiş. Bunun bilgisini sizlere veriyorlar. Kontrat adresleri var arkadaşlar. Burada kontrat adreslerini inceleyebiliriz sizlerle beraber BscScan üzerinden. Daha sonrasında da şu şekilde bir videoları var. Videolarına da isterseniz kısaca bir göz atalım. Tasarımcıları aslında güzel işler çıkartmış. Oyuna bu şekilde kayıt olabileceğimize. Daha sonrasında Flappy Bird tarzında bir oyun olduğunu aslında görebiliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi çeşitli NFT skinleri var arkadaşlar. Kendi NFT'nizle oyun oynayabiliyorsunuz. Belki daha sonrasında çeşitli bilgiler eklenir NFT üzerinde.
Bu şekilde bir görsel mevcut. İsterseniz biz de birazdan oynarız tabii ki oyunu. Daha sonrasında burada sosyal medya linkleri var arkadaşlar. Buradan tabii ki sizler de ulaşabilirsiniz sosyal medya accountlarına. Şu şekilde ilk başta arkadaşlar Play Demo dediğimizde şöyle bir sayfa açılıyor karşımıza. Şu şekilde Telegram username'imizi giriyormuşuz normalde buraya. Biz herhangi bir test user diye girelim. Play diyelim. Daha sonrasında click tuşuna bastıkça arkadaşlar bu şekilde Floki uçmaya devam ediyor. Siz de Floki puanları kazanıyorsunuz burada. Şu yıldız biraz gözüme çarptı, acaba alabiliyor muyuz diye. Best Score, High Score diye bir bölüm var. Replay diyoruz. Tekrardan oynayabiliyoruz. Bu Flappy Bird ilk çıktığı zamanlarda bayağı insanlarda bağımlılık yapmıştı. Bu oyunda aslında o şekilde değerlendirilebilir. Tabii ki burada işte yüksek puan yapıp leaderboard'a giren insanlara çeşitli ödüller verileceğinden bahsedilebilir arkadaşlar. Şu altta çıkan yıldızlar tabii toplanamıyor diye fark ettim. Bununla birlikte işte çeşitli NFT skinler olacak. Bu skinleri alınca belki bonus verecek size. Play to earn, aynı zamanda pay to win şeklinde bir şekil yapılabilir oyuna. Yani bir skin satın aldığınızda işte atıyorum altın başına 10 altın alabiliyorsanız işte 15 altın, 12 altın vesaire gibi uygulanabilir durumlar söz konusu olabilir burada. Bu şekilde bir oyunları da mevcut arkadaşlar. Kontratı daha sonra launch olduktan sonra incelemekte fayda var arkadaşlar. Bu şekilde bitirelim projeyi, daha doğrusu videoyu. Şu anda da arkadaşlar presale'in başlamasına tekrar belirttiğim gibi 2 gün var. Eğer isterseniz PinkSale üzerinden değerlendirebilirsiniz. Eğer kaçırdıysanız PinkSale üzerinden ön satışı standart olarak PancakeSwap üzerinden de alabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.